Tabii ki ben Dekasan Atık Yönetimi firmasında yaklaşık 7 yıldır çevre mühendisi olarak devam etmekteyim. Tesisin bütün çevresel şartlardaki sorumluluğu benim üzerimde. Hem tehlikeli hem tehlikesiz atık yönetimi yapıyoruz burada. Firmalardan gelen tehlikeli ve tehlikesiz atıkların bertaraf ve geri kazanım yöntemlerini yapıyoruz. Yaklaşık 5-6 aydır kırıcımızı çalıştırıyor. 400-500 saatin üzerinde bir performansta şu anda. Şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadık. Kırdığımız atıklar, kauçuk atıklar, kontamine atıklar, eldiven, üstübü, ya otomotiv, tekstil, kimya, boya endüstrisinden çıkan tehlikeli ve tehlikesiz atıkların Çevre Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu lisans çerçevesinde tamamını alabiliyoruz. Bunları da bu aldığımız WEIMA kırıcısında parçalayarak çimento tesislerine aslında biz bir ürün üretiyoruz. Bu ürüne ATY deniyor. Atıktan türetilmiş yakıt. Çimento tesisleri bu ATY'yi kömürün, yani fosil yakıtların yanında %40 oranında yakıyorlar. Kırdığımız malzemelerin cinsine göre tonaj boyutumuz değişmektedir. 4 ile 8-9 tona kadar bir aralık skalamız mevcuttur. 9 ton yakaladığımız atıklar genelde kauçuk ve ağır çeken atıklar aslında. 4-5 ton civarında gelen atıklarımız da videoda göreceğiniz sünger, kumaş, hafif malzemelerden oluşmaktadır. Aslında birçok firmadan farklı teklifler aldım. Hem yerli hem yabancı. Normalde ilk başlangıçta birinci ve ikinci kırıcı şeklinde, ön kırıcı ve son kırıcı şeklinde yapılıyor bu sistemler. Ama hem alan konusunda hem maliyet konusunda bu ikisini birden tek bir kırıcıyla çözmek varken iki kırıcı işine girmedim. Şimdi birkaç firma tek kırıcı konusunu yapıyordu ama benim WEIMA'yı tercih sebeplerimden en önemlisi biz preslerimiz mevcut, hidrolik preslerimiz. Bu preslerdeki hidrolik tecrübemizden dolayı WEIMA'da hidrolik tahrikli bir motor, bir makine olduğu için ve portatif, portatiften kastım yekpare bir makina, çok büyük bir alan gerektirmeyen bir makina. Bundan dolayı da bizim seçmemizin sebebi bu. Biz sadece bir makineyle kalmayacağız. Yani makinalarımızı çoğaltacağız. Yine yeni bir makine alma durumunda ilk tercihimiz WEIMA olacak aslında burada. Yeni WEIMA alacaklar içerisinde de tesisimiz her zaman kendilerine açık, gelip burada WEIMA'nın nasıl çalıştığını görebilirler.